Görüyoruz, izliyoruz, oynuyoruz. Peki ne kadar biliyoruz? Nedir, nasıl oynanır başlıyor.
Cepli bilardo oyunlarının en sevilen disiplinlerinden biri de snooker'dır. Evet, hazırsanız başlayalım mı? Hadi bakalım. Snooker masasının boyu 3 metre 60 santim, eni 1 metre 80 santimdir. İki kişi ya da iki takımla oynanır. Oyunun başında masada vuruş topu olarak anılan bir beyaz top, her biri 1 puan değerinde 15 adet kırmızı top ve 6 adet farklı renkte top vardır. Renkli toplardan sarı 2 puan, yeşil 3 puan, kahverengi 4 puan, mavi 5 puan, pembe 6 puan ve siyah top 7 puan değerindedir. Tüm bilardo disiplinlerinde olduğu gibi oyuna başlamadan önce bant atışı yapılır. Topu kısa banda yakın bırakan oyuncu, oyuna başlama veya rakibini başlatma hakkını kazanır. Snooker'da sırası gelen oyuncu önce bir kırmızı topu, ardından da bir renkli topu ceplerden herhangi birine sokmaya çalışır. Cebe sokulan renkli top çıkarılarak tekrar masadaki işaretli yerine konur. Yo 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 sporcu. Snooker'da deliğe giren kırmızı toplar tekrar dışarı çıkarılmaz. Heh. Aferin. Geçerli bir atış sonucunda oyuncu cebe top düşürmeyi başaramazsa oyun sırası rakibe geçer. Eğer oyun sırasında bir oyuncu beyaz topu deliğe sokarsa 4 ceza puanı alır. Kırmızı top yerine renkli bir topa vuran oyuncuysa en az 4 puan olmak üzere vurmuş olduğu topun değeri kadar ceza puanı alır. Herhangi bir topun masadan dışarı çıkması ya da beyaz topa 2 kere vurulması rakibe 7 puan kazandırır. Topların herhangi biri hareket halindeyken yapılan vuruş geçersizdir. Oynama hakkı rakibe geçer. Masadaki kırmızı toplar bittiğinde renkli toplar puanlarına göre küçükten büyüğe doğru sırayla deliklere atılır ve tekrar yerlerine konulmaz. Tüm toplar deliklere sokulduğunda bir set tamamlanmış olur. Turnuva maçları genellikle 5 galibiyet seti üzerinden oynanır. Eğer bir oyuncu 3 seti almışsa oyunu kazanmış kabul edilir. Popüler bir bilardo oyunu olan snooker'ı kısaca ele aldık. Teşekkürler, çok iyiydiniz. Görüşmek üzere.